En iyi dikiş makinesi almak isteyen kişi makinenin özelliklerini incelemelidir. Zira her ne kadar bilinen ve kalitesiyle ünlü markalar olsa da bir makineyi en iyi yapan özellikleridir. Hem makinenin kendisine has özellikleri incelenirken hem de dikişi yapacak kişinin seviyesi de göz önünde bulundurulmalıdır. Zira seviyeye uygun makine seçiminde daha kaliteli ve güzel sonuçlar elde edilir. Fakat kişi seviyesinden daha yüksek özellikteki makineyi satın alırsa rahat kullanım gerçekleştirmeyeceği gibi hatalar yapmasına da sebebiyet verebilir. Hatta bunun damperde düşünüldüğünde yüksek dikiş seviyesine sahip olan bir kişi az özelliği bulunan makineyi aldığında kendi istekleri ve planlarına uygun dikiş de yapamayacaktır. Bu nedenle hem makinenin özellikleri hem de satın alacak kişinin dikiş seviyesi göz önünde bulundurularak en iyi makineyi tercih etmek daha uygun olacaktır. Şimdi size en iyi markaları sıralayacağız. Singer Promise dikiş makinesi. En iyi dikiş makinesi markasından bir tanesi de Singer Promise bin dört yüz dokuz modeldir. Hem en olarak hem de boy olarak tam ideal olan bu marka çok ağır bir kilograma sahip olmadığı için de kolay taşınabilir özelliğe sahiptir. Makineyi en iyi makineler arasında katan özelliklerinden en önemlisi dokuz adet değişik dikiş modeline sahip olması oluyor. Bu farklı dikişler arasında yer alan dekoratif desenleri sayesinde her türlü giysi ya da ev eşyası dikmekte rahatlıkla gerçekleştirilebilir. Ayrıca gömlek veya elbise gibi kıyafetleri dikeceğiniz vakitte ilik açmak için size dört kademe sunar. Singer Simple modeli. Orta düzeyde dikiş bilenler ve yeni öğrenenler için en iyi dikiş makinesi modellerinden bir tanesi de Singer Simple modelidir. Bu makine sayesinde yeni öğrenen kişiler dikişte ilerleme sağlayabilir. Daha sonrasında ustalaşan ve profesyonel seviyeye gelen kişi daha iyi dikiş makinelerine geçebilir. Geri dikiş özelliği olan Simple modeli aynı zamanda esnek dikiş imkanı da sunar. Bu sebeple dikiş makinesini ilk denemek isteyenler için ideal tercihlerden bir tanesi veya piko yapmaya yeni başlayan kişiler için de uygun bir modeldir. Aynı şekilde overlock makinesi olmayanlar için overlock dikişi özelliğini de sunacaktır. Brother N V yüz seksen marka farkı. Dikişte ileri seviye ve profesyonel olan kişiler için en iyi dikiş makinesi modelleri içerisinde yer alır. Kendisini kaliteli yapan gözde özelliklerinden birisi üç hızda yani yavaş, orta ve hızlı dikiş dikme olanağı sağlar. Ayrıca dijital ekran olması kişinin ayarlamalarda hata yapmasının da önüne geçer.
elliden fazla dikiş dikme seçeneğini sunan bu makine piko özelliği de barındırır. Farklı şekillerde ilik açma özelliği elbiselerinize tarz katar. Bir de en güzel ve havalı özelliği ayağını çıkarıp kendiliğinden dikmeye devam etmesidir. Başla düğmesine bastıktan sonra makine kendisi çalışır ve diker. Bu özellikleri dikişte ustalaşan ve profesyonel olan kişilere hitap eder. Janome üç yüz on bir Joy of Sewing. Yine ev tipi en iyi dikiş makinesi modellerinden bir tanesi olan Janome üç yüz on bir Joy of Sewing model, sade ve desenli olan birçok dikiş seçeneğiyle birlikte elli beş dikiş fonksiyonuna sahiptir. Ayrıca istenilen boyutta dört adımda ilik açabilme özelliğine sahip olması da kıyafetlerinize farklılık katmanıza yardımcı olur. Çocuk kıyafetleri yahut da kot, penye, triko gibi her türlü kumaşı da dikme imkanını size sunar. Esnek dikiş özelliği daha rahat bir kullanım sağlar. Yeni başlayanlara pek hitap etmeyip daha çok ileri seviyede bir makinedir. Bu nedenle mesleği dikiş ya da piko gibi makine gerektiren bir iş ise rahatlıkla tercih edilebilir.